Benim oğlum bana şey alacak telefon.
Evet alacağım. Ama ben ben benim param yok. Ben küçüğüm. Ben nasıl sana telefon alayım? Ben büyüyünce param olunca sonra arabam olursa arabayla sürerim sana telefon alırım. Bu kadar basit.
O kadar basit ama benim telefon olmadığı zaman niye sen almadın?
E ben nasıl alayım? Küçüğüm.
Sen niye küçük?
Daha param yok. Yürürsem ağaç olurum.
Ha, doğru söylüyorsun.
Koşacağım koşacağım yorulacağım.
Evet.
Ha.
Sonra yürüyeceğim yürüyeceğim yorulacağım.
Hadi. Ha.
Su isteyeceğim. Öyle iskelet o- olacağım sonra ağaç olacağım.
Niye ağaç olacaksın?
E, bir şey, e, bir şey babana.
İskelet ol. Ha.
Ama ama ben ama ben ben nasıl hızlı gidiyorum ya hızlı gidip telefoncuya gidiyorum ama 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 telefon alabilir miyim?
Öleceğim sonra nasıl? Senin paran yok.
Ama bu bu bin dolar ama bu bir milyon dolar ama ama ben nasıl alayım?
Ha.
Ben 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 saat onda kadar para kazan, kazanmayınca agaç olacağım.
Ha, o kadar para.
Susadım.
O, o zaman okuyun, meslek sahibi olun,
Hı. Okun doğruyla okuyun. Meslek sahibi olun.
para kazanın.
Para kazanacaksınız.
E biz daha olamıyoruz. Az önce küçüğüz sen vardın ama olmaz.
E baba sanki ben çalışıyorum. Benimki de yok. Ben de çalışmıyorum. Hani benim param var mı? Yok.
Ama de ama dede çalışıyor.
E benim de param yok.
De, ama senin baban da çalışıyor.
E ama benim param da yok. Ne yapacağız?
Ha, senin baban çalışıyor.
E anneme hepsini veriyor paramı.
Yok.
Bana vermiyor paramı.
Oğlum ancak de ki ancak babam bize bakıyor.
Hı.
De ki bizi okutuyor, ev masrafları.
E senin dede de e, karın verimizi verelim.
İkinizden de anlamadım hiç.
Kimi de anlamadım.
Oğlum kocaman evi geçindiriyorlar. Sizin de çabalamanız gerekiyor onun için. Derslerinizde evet okula gönderiyorlar sizi.
Çabalıyorum olmuyor.
Siz de iyice çalışıp derslerinizde başarılı olmanız lazım.
Abo çok zor olacak.
O çok zor.
Abo çok zor, çok zor ama çok zor o.
Yok yok zor değil.
Ben yapamam vallahi.
Zor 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 zor
Siz, siz de
Niye yapamazsın?
zor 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 zor.
üstünüze düşen görevi yapmalısınız.
Baban yapıyorsan da yapacaksın.
Zor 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 zor.
Bilmem nasıl oldu.
He?
E biz yapamıyoruz tek. Ne olacak?
Sen de yapacaksın. Niye olmaz?
Ya niye bu açıksa?
Benim oğlum okuyacak, doktor olacak.
Hmm.
Ben doktor olmayacağım.
Ne olacaksın?
Ben
Ne olacaksın?
Ben ben tek ama ben tek bir, bir tek büyüyeceğim ama ben işimi çalışacağım.
Sen ne olur?
Bir sürü para kazanacağım. Ama abi diyor ki bir milyon tane. Evet, Ee, ama ama te, ama telefon telefonda bir milyon
Ben sadece kardeşim. Sadece ben İstanbul'da yaşamak istiyorum.
Ne?
Ben tek İstanbul'da yaşamak istiyorum.
te, ama telefon tel ama ama bir şey
Tek?
Tek ben İstanbul'da yaşamak istiyorum.
te, te,
Kuzenimle e, oynamak istiyorum.
ama ama ben diyorum telefon alabilir miyim?
İstanbul'da yaşamadığım için kuzenimle oynayamadım.
Ay, ay, abi abi telefon alabilir miyim?
Hı.
Bir de bir de bu bir bu bir
Oynamak istiyorum ayar gücümle yapamıyorum.
Kiminle oynadı, oynamak istiyorsun?
milyon on dolar
Kuzenimle.
Hangi sen kızın?
ya of.
Kuzenim İstanbul'da. Ben İstanbul'da tek olmak istiyorum. Kuzenimle oynamak istiyorum.
Sen evlendiği zaman İstanbul'a git.
Ee, babana bir şey diyeceğim.
Onda nasıl gideyim oraya?
He, sen evlendiği zaman git.
Sonra arabam olunca ben nasıl gideceğim? Uçak ben uçakçı olsam e, İstanbul'a gidebilir miyim?
Pilot ol. Pilot olabilirsin.
Ben pilot olacağım. Uçaktan İstanbul'a gideceğim. Arabamları resmen alacağım. Kuzenimi alacağım.
Hı? Bize ne alacaksın?
Evet.
Sen dedeye babaanneye ne alacaksın?
Ee, şey bir şey.
Çito.
Ee,
Hmm, Çitos yemem ki.
O zaman sana sağlıklı bir şey.
Aras sen bana ne alacaksın?
e, abi diyor ki abi diyor ki bir milyon abi diyor ki
Sana dördümü alayım.
Evet.
e, e, ben diyorum ki abi e, telefonu alabilir miyim değil dedi ama abi diyor ki bir milyon dolar o.
Ha. E?
O bir milyon dolar al, para kazanmalısın. Ama ben deyince ama işten çok çok işe gideceğim. İşe gideceğim çünkü çalışacağım, çok çalışacağım.
Evet.
Daha fazla çalışacağım ama bir milyon param olacak. Sana alabileceğim.
Evet. Aferin oğlum. İnşallah olacak.
İnşallah ben de büyürüm. Sana bir sürü param olur sana sağlıklı bir şey alırım.
Aferin oğlum. İnşallah. Rabbim.
Arabada alırım sana.
İşte öyle.
A- araba da alacaksın. Yok beni iyileştir. Beni doktora getir iyileştir.
Tamam. Arabamla seni götüreceğim. E, doktora sonra doktor diyeceğim. Doktor onun karnını iyileştir. Dişi, dişini yaptı mı?
Evet.
O zaman karnı ağrıyor mu?
He arıyor.
O zaman senin karnını doktora göstereceğim. Doktor sana yapsın.
Dizim de ağrıyor. Dizim ağrıyor.
O zaman dişi, dizini de e, dok- doktora gö- gösterelim.
Tamam soğumuş biraz. Soğumuş.
Hele dur gelirim.
Ba babana.
E?